Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben Bibi'yi çıkarttım. Kupam da düştü zaten. Gördüğünüz gibi. sekiz yüz olacaktı. Şurada gördüğünüz gibi. Bo çıkartmak üzereyim bu arada arkadaşlar. Anam nereye gitmiş lan bu? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu neymiş lan? Bir bakayım. Üf, güzel karakterler var. Kabul edeyim. Geldi mi? Oyunda mı? Arkadaşlar ben de şöyle. Arkadaşlar bu arada şey arkadaşlar arkadaşınızı nasıl çağıracağınızı söyleyeyim. Şuradaki resim var ya arkadaşlar. Onun altında bir tane I D var. Oradan yapabilirsiniz. Neyse oyuna girelim hemen. Bekleyin arkadaşlar. Kapıyı örttüm. Ben niye bu kadar çok arkadaşlar diyorum ya. Bu arada şöyle bir oyunlarımı göstereyim. Resmimi de bundan yaptım. Red Ball dört, P U B G falan filan. Neyse. Oyuna tekrar girelim. Dondu. En baştan. Yüzüm gözüküyor mu bu arada? Söyleyeyim. Gözüküyorsa böyleyim. Hadi gel ya. Bu oyunu bilmeyenler varsa açıklama linkinde var. Yani koydum bile. Allah. Şöyle bir bakalım. Ben Barley'i yükseltmek istiyorum ya. Arkadaşlar benim I D'm olmadığı için ben şunu alamıyorum ama kırmızı büyücü Barley'i alacağım. Bakın şurada var. Bekle. Şşş, tam bulun olduğu yerde gözüküyor. Yani gelecek yer. Mesela Jericho geldi. Arkadaşlar ben bu arada tabletten oynuyorum. Emülatörden de oynayayım mı söylersiniz siz. Ana çift hesaplaşma. Ha bilerek.
Allah! Oğlum gitmiyor ki bu ya. Yürüsene gerizekalı. Geberecektin. Azot. Gel. Gel hayırdır baba. Ha, onu almazsam ben var ya. Alacağım onu. Uçuracağım. Allah. Aa, kaç gerizekalı mal. Gerizekalısın çocuğum sen. Oğlum oğlum üç kupa ne ya? Ben bunu oynayamıyorum. Gerçek diyor. Bu ne lan? Yeni bir şey, kuşatma. Ben bunu da güzel oynuyorum. Dikkat. Dikkat ne? Robot işgali. Hmm. Ben bunu daha çok seviyorum. Ben ne diyorum ya salak gibi. Gel var ya. Öldürürüm. Cingon. Cingon pingin cingon şingo. Aa, kaç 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 kaç. Gel. Oh! It's the back of play. Oğlum atacağım. Ben şurada şunu şöyle atarım. Aa!
Tam sekiz yüz oldu. Arkadaşlar neyse, o videonun da burada sonuna gelelim. Bayağı da konuşmadım da. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Yarın da video gelecektir. Hepinize öpüyorum.